Şu son günlerde yaşadığımız ve hiçbirimizin de midesinin dahi almadığı küçük yaştaki çocuklara taciz meselesi, tecavüz meselesi, birilerinin böyle saçma sapan uygulamaların peşine gitmesi hepimizin yüreğini darladı. Hatta birçok konuda da birçok kişiyi de birbirine düşürdü. Ben de o dönem ısrarla şunu söyledim. Olay ilk çıktığı andan itibaren sabır, bekleyin, bekleyin. Allah çok büyük Allah'tır. Allah bazen bazı şeyleri böyle ibretlik olarak önümüze koyuyor. Görün diye. Bazı tipleri koyuyor önümüze. Bazı olayları Allah yaşatıyor bize. O olaylarda dostunu düşmanını görüyorsun. Onun için bu dünyada yaşadığımız her şey bir imtihan. O gözle bakmak gerekiyor ona. Genelde İslam üzerine konuşulurken önümüze, bizim üniversitede de birçok arkadaşımız önümüze bunu koyardı. Derdi ki siz öyle bir dini savunuyorsunuz ki işte yedi yaşında bir kız çocuğuyla evlenen bir peygamber. Haşa sümme haşa. Burada peygamberle alakalı sübyancı kelimesini kullanmaya çalışıyorlar. Yine aynı şekilde Hazreti Zeynep'in nikahlanma süreciyle alakalı, Hazreti Zeynep'le alakalı bu sefer de Peygamber Efendimiz'i ensest bir olayla, aile içi bir cinsel olayla yan yana tutmaya çalışıyorlar. Allah Resulüne risalet indiği günden itibaren devamlı iftiralarla, devamlı saldırılarla mücadele eden bir sevgili Allah Resulü. Eskiler derdi ki Habil'in soyu devam ediyor da Kabil'in soyu devam etmiyor mu zannediyorsunuz? Yani Hazreti Adem'den iki noktaya ayrıldı değil mi? İnsanlık oradan türedi. Nereden türedi? Bir Hazreti Habil, bir de Kabil değil mi? Bu ikisinden. Hazreti Habil'in soyu üredi, üredi, üredi de Kabil'in soyu orada mı kaldı? O da üredi. Hazreti Adem'den insanlar üredi de şeytandan üremedi mi? Ondan da üredi. Onun için kıyamete kadar bu mücadele devam edecek. Bu mücadeleyi bitirme lüksümüz yok bizim. Yani mücadele biterse imtihan biter. İmtihan biterse ömür de biter, alem de biter. Onun için hep bir imtihan var önümüzde. Ama şu konuda bizim bir üzerine konuşmamız gerekiyor. Dostlar ben şunu yapıyorum. Yani ilk önce oradan başlayayım da ondan sonra bu Soner Yalçın'ı konuşacağım. Bazen böyle şey vardır. Hukukçuların da vardır masalarında. Böyle işte ceza kanunları, böyle kanun kitapları vardır. Başucu kitabı gibi bakarlar ona. Yani birisiyle bir konu konuştuğun zaman anında hemen o kitabı açar, bir saniyede dur onu bir bakayım, onun maddesi neydi, nasıldı diye. Şimdi hukukçular üniversite sürecinde devamlı ezber yaparlar. Devamlı kitap okurlar. Hem de her kitapları böyle böyledir. Yani normal şu kitaplar gibi böyle böyle kitapları vardır onların. Üniversitede o dönemde biz hukukta okuyan arkadaşlarımız ders çalıştığı zaman acırdık onları. Biz sabaha kadar oturup pişpirik oynayalım, batak oynayalım. Arkadaşlarımız da o gençlik döneminde onlar da hukukta okuyanlar harılar. Bir tıpta okuyan bir de hukukta okuyan. Biz derdik onlara ki siz adam mı vurdunuz? Yani Allah nasıl bir bela vermiş size? Ulan bir koca dört sene beş sene bu kitaplarla gider mi diye. Sırtınıza almayın onları, bel fıtığı olursunuz derdik onlara. Ama o kadar kitap okumalarına rağmen önlerinde devamlı başucu kitabı olurdu. Yani bir konuda hatırlarına gelmeyince, bir konuyu unutmuşlarsa, ulan dur lan bunun doğrusu hangisi ise böyle tereddüte düştükleri zaman o başucu kitabını açarlardı. Benim dünyadaki birçok olayı okuma adına, dava adına benim başucu kitabım Necip Fazıl Kısakürek'in yazmış olduğu ideologya, e, ideologya örgüsü vardır. Mesela o devamlı benim masamın üstünde durur. Çünkü orada Necip Fazıl biraz daha böyle ideolojik anlamda, düşünce, fikir anlamında birçok konuyu analiz eder. Yani bir Müslümanın özellikle siyasi konularda, devlet yönetimi konusunda, hani farklı toplumlarla olan ilişkiler konusunda çok güzel kriterler koyar. Onun yanında açıklamalar yapar. Onun yanında hani bir Müslümanın namaz kılması, bir Müslümanın zekatı, bir Müslümanın komşuluğu gibi konularda ideologya örgüsü diye çok güzel bir kitap vardır. Onu başucu kitabı olarak tutarım. Bir de dostlar Siyer-i Nebi. Bu benim ofiste beni ziyaret eden dostların hepsi bunu görürler onu. Bu kitap benim masamın üstünde durur abi. Bir konu mu oldu? Bir konuyla alakalı bir yerde bir şey mi okudum abi? Hemen açarım buradan bakarım. Hemen sayfasını bakalım. Mesela Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman oluşu. Ha bak bu konu. Burada kendisinin o dönemdeki Siyer-i Nebi kitabı, yani Mustafa Darir'in kitabı, birçok İslam alimi tarafından bu konuda mürekkep yalamış birileri tarafından, bu konudaki ehil insanlar tarafından ya bu kitap hakikaten hani güzel bir çalışmadır ve çok güzel kaynaklarını da verir. Yani bu kitapla alakalı nerelerden kaynak aldığıyla alakalı bütün her şeyini de koyar. Bu benim başucu kitabımdır ama bazı konuları bundan da tam anlayamam, doyamam. O zaman elimin altında bilgisayar var. Birçok farklı kaynaktan okuyup çek etmeye çalışırım. Çünkü Allah bana ikra dedi, oku dedi bana. Oku, oku. Bir yerde bir sıkıntı mı gördün? Bir yerde kafan mı karıştı? Bir yerde aklın bir şey mi almıyor? Oku, ikra. Nasıl okuyacağım ya Rabbi? Bismi rabbikellezî halak. Yaradan Rabbin adıyla oku diyor bana. Ben bir Müslüman gözüyle okumak zorundayım. Derdim Allah Resulü'nün hayatını öğrenmek, öğrenip onu örnek almak. Allah Resulü'nün hayatını kurcalamak değil. Bir saniye bir dur bakayım. Hmm, Allah Resulü orada ne kadar yapmıştı onu? Bu ticaret, dur bakayım bu ticarette bir şey var mı? Hani eksik aramak, noksan aramak için bir okumak var, bir de öğrenmek için okumak var. Öğrenip örnek almak, hayatına tatbik etmek. Ben Allah Resulü'nün eşleriyle nasıl iletişim kurduğunu biliyorum. Okudum onu. Onun için kendi eşimle irtibat kurarken, diyalog kurarken elhamdülillah on üç on dört senedir, on üç senedir evliyim. Elhamdülillah evimde o konuda bir sıkıntım yok. Niye? Darlandığım zaman kitabım var, bakıyorum ona. Allah Resulü benim önümdeki en güzel örnek. Kainattaki şu, şu alemde tek örnek aldığım, ulu dediğim, önder dediğim tek kişi Allah Resulü. Haricindeki birçok yazarın, birçok alimin, efendim birçok kişinin söylemlerinin hepsi benim o ulu önderimle alakalı daha fazla bilgi edinmem için kaynak olarak kullanıyorum onları. Ve onlardan bir şey öğrendikçe de onlara teşekkür ediyor, hürmet ediyorum. Benim derdim öyle. Önümdeki bir tane hacı, hoca, öğretmen, komutan, müdür, patron, öyle bir öyle bir derdim yok. Benim bir Müslüman olarak yeryüzündeki tek önderim şeksiz ve amasız Allah Resulüdür. Ve bütün ömrümüzde ona benzemek, onun gibi adım atmak için uğraş veriyoruz. Ben bu kitabın içerisinde de Hazreti Ayşe'nin nasıl evlendiğini satır satır okudum. Hazreti Ebu Bekir'den nasıl Allah Resulü'nün onu istediğini, Allah Resulü'nün o nikah akdi dediğimiz o mehiri vermek için cebinde tek kuruş parasının olmadığını ve ilahi emir doğrultusunda hareket ettiğini. Allah Resulü öyle kendi kafasına göre ben bu kızı iyi gördüm, ben bu kızı hoş gördüm, bunun ailesi zengin, bu işte çok güzel, bu işte bilmem filancanın kızı, bu soylu. Allah Resulü hiç öyle bir tane evlilik yapmadı. Allah Resulü bazı konulardaki özellikle bütün ümmetine, sahabeye bir şeyleri öğretebilmek için. Yoksa o Mekke'nin en yakışıklısı, bütün herkesin ortak kani ederek, yani ortak kani olup emin sıfatını taktığı, hayatı boyunca hiç kimseye zarar vermemiş, hayatı boyunca hiç kimsenin malına elini uzatmamış, hayatı boyunca hiç kimseye yalan söylememiş, herkesin gözünden sakındığı yirmi beş yaşında bir delikanlı kırk yaşında bir kadınla niye evlenir? Hazreti Hatice çok zengindi, malından sebep onunla evlendi. Hazreti Hatice Haşim oğulları ile alakalı, yani hicretten önce Peygamber Efendimiz'e ve ona iman edenlere bir yaptırım uygulayıp da bütün malları yağmalandığı zaman Hazreti Hatice o bütün servetiyle beş kuruş parasız kalana kadar bütün servetini Müslümanların hayatlarını idame ettirmek için o dört yıllık ambargo yıllarında harcadı. Eğer paradan dolayı evlenilmiş olsaydı o para niye harcansın? Hazreti Ayşe ile evleneceği zaman Allah Resulü'nün cebinde bir kuruş parası yoktu. Amcası Abbas onlar aralarında toplanıp malımızdan mal verelim Muhammed'e de onu evlendirelim. Çünkü Hazreti Hatice validemiz vefat etmişti. Şimdi sen bunların hiçbir tanesini bilmeyeceksin. Sen Allah Resulü'nün nikahlanma süreci ve ardından hicretin birinci senesindeki düğün organizasyonunu hiçbir tanesini bilmeyeceksin. Ve niçin evlendiği, nasıl evlendiği, o dönemde niçin kız çocuklarını çok erken yaşta özellikle de yakın akrabayla niye nikahlandırılırdı onu bilmeyeceksin. Çünkü o dönemde kız çocuklarını ailemizin iffetine zarar verir diye canlı canlı toprağa gömüldüğü bir cahiliye döneminden bahsediyoruz. Sen kalkmışsın iki bin yirmili yıllarda İstanbul'da medeni hukuku işte bilmem İsviçre'den almışsın, ceza hukukunu bilmem İtalya'dan almışsın, onun bunun bir yamalı bohça gibi bir anayasa oluşturmuşsun. O Anayasanın üzerinden de bugün ahkam kesiyorsun. Tarih olayları o günün şartlarına göre değerlendirip ortaya bir fikir koymaktır. Ama bugün bakın Soner Yalçın bugün ne yazmış? Soner Yalçın diyor ki Hazreti Ebubekir kızı Hazreti Ayşe'yi gelenek gereği akrabası Mutimoğlu Cübeyr'e verdi. Cübeyr putperest birisi. Bak buradaki verdi ne demek biliyor musun? Kız çocukları o dönemki o altı yüzlü yıllarda, o beş yüzlerin sonu altı yüzlerin başında, yani o altıncı yedinci asırda o dönemde kabile hayatı yaşayan bölgelerde insanlar kız çocuğu olduğu zaman onu erken yaşta birilerine nikahlarlardı. Bu Anadolu'da biraz daha beşik kertmesine e, tekabül eden bir gelenektir. Bir dini emir değildir arkadaşlar. Bir gelenektir. Yörenin bir geleneği. Onun için biz bir şeyleri anlatamıyoruz. Elle yemek yemek sünnet değildir arkadaşlar. Sadece o Arap bölgesindeki bir gelenektir, bir kültürdür o. Kaşıkla yemek yemek, ahşap kaşıkla, demir kaşıkla yemek yemek bir sünnet değildir. Veyahut da da efendime söyleyeyim bir batılı olmak değildir. O oranın geleneğidir. Biz buraları karıştırdık dostlar. Allah bize tesettürü söylüyor bize. Hem erkeğe hem kadına. Erkeğin de tesettürü vardır. Allah diyor sana ki göbeğinle diz kapak aranı göstermeyeceksin. Burası senin mahremindir. Namahreme bunu göstermeyeceksin diyor. Erkeğe söylüyor. Ama sen bu olayı alıp da olayı sadece bir cübbeye, bir şalvara indirgediğin zaman kıyamet burada kopuyor zaten. Anlatabiliyor muyum? İyi bir binek tavsiye ediyor sahabesine Allah Resulü. İyi bir binek. Bakın bak tekrar söylüyorum. Ben burada sarığa, şalvara, cübbeye, sakala onlara bir laf söylemiyorum ha. Kimse yani sapla samanı karıştırmasın. Dini buraya indirgediğin zaman problem var. Anladın mı? Onun için sokakta birileri bu olayı çok güzel yakalamış. Kurtuluş Savaşı döneminde üniversitede ben onu kısa film olarak yaptım da hocalar kabul etmediler onu, siyasi bir konudur diye. Ben o dönemde Kazım Karabekir'in bir açıklaması vardı. Din el, özür diliyorum Kazım Karabekir değil, Fevzi Çakmak'ın, karıştırdım onları şey. Fevzi Çakmak'ın çok güzel bir sözü var. Üzerine kısa film çektiğim için söylüyorum. Üzerine araştırma yaptığım için. Din elden gidiyor diye milletin önüne düşüp de milleti sokağa dökenlerin daha sonradan otopside cesetlerini teşhis etmeye gittiğimiz zaman çoğunun sünnetsiz olduğunu gördük diyor. Anladın Mesut? Din elden gidiyor diye milletin önüne geçip de milleti sokağa dökenlerin daha sonradan otopside sünnetsiz olduklarını gördük diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu şu demek. Senin gibi görünen, senin gibi giyinen, başına sarık takan, cübbe giyen, şalvar giyen birçok kişinin aslında senden olmadığı. İşte sen de sadece bir Müslümanın adım atışına, bir Müslümanın efendime söyleyeyim yaşantısına, haram helal konusundaki hassasiyetine bakmaz da sadece üstündeki kıyafete bakarsan işte böyle zokayı yutarsın. Bu tipler fasık tiplerdir. Müslüman olduğunu deklare eden, herkese Müslüman olduğunu söyleyen, kılık kıyafetiyle, şekliyle Müslüman gibi görünen ama İslam'ı hiçbir hassasiyeti ortaya koymayan bir adam. Bir adam düşün, hiçbir namus konusunda, iffet konusunda hiçbir hassasiyeti yok. Hiçbir haram helal hassasiyeti yok. E filanca caminin hocasıymış, filanca bilmem nerenin cemaatiymiş. Bana ne? Sen nereye bağlı olursan ol. Sen bir Müslüman olarak kendini göstermemişsin ki. Şimdi bu kavramları bilmediğimiz zaman işte biz zokayı yutuyoruz burada. Hazreti Ayşe akrabası Mutimoğlu Cübeyr'e verdi onu, putperesti. Şimdi bu verme konusundaki şeyi tekrar altını çizelim dostlar. Hani o bizdeki Anadolu geleneği gibi beşik kertmesi. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde mesela o dönemdeki şeylerden bir tanesini söyleyeyim size. Eğer birisi birisiyle evlenecekse, nikahını alacaksa bunun duyurusu o dönemde Kabe'nin yanında bir hutbe taşı deniyor ona şimdi. Başka bir ismi var, ismi aklımda değil. O taşın üzerine çıkıp Ebu Leheb tarafından hutbe okunurdu. Hutbe duyuru demek. Yani işte filancanın kızı falancayla evlenmiştir, artık onundur, onun nikahındadır diye adı koyulurdu. Oradaki bütün toplumda bunu duyardı. Şimdi, şimdi bunu davetiye ile yapıyoruz onu. Belediyenin resmi evrağıyla yapıyoruz. Yani o günün hutbesi bugünün belediyenin resmi evlilik cüzdanı modu aslında. Bakın tekrar söylüyorum, bunların hiçbir tanesi dini bir şey değil. Bunlar tamamen toplumun ortaya koymuş olduğu gelenek göreneği bu. Kültürel bir hareket bu. O dönemin yıllarına baktığımız zaman. Arkadaşlar, Hazreti Ebu Bekir'in Müslüman olmasına tepki göstererek nikahını bozdu diyor. O halde Hazreti Ebu Bekir otuz sekiz yaşında altı yüz on bir yılında Müslüman oldu. Demek ki altı yüz on bir yılından önce kızını evlendirmişti. Yoksa Cübeyr Müslüman olmuş Hazreti Ebu Bekir'in kızıyla evlenir miydi? O yüzden Hazreti Ayşe'nin altı yüz on dört doğumlu olması imkansız. Hazreti Muhammed'in Hazreti Ayşe ile evliliği altı yüz yirmi iki sonu, yani hicretin birinci yılının sonunda düğünü yapıldı ve Medine'de yapıldı düğünü Peygamberimizin. altı yüz yirmi üç yılın başında da Medine'de oldu. Kimine göre altı yüz yirmi dörttür evlilik yılı. Hazreti Muhammed'in evlendiğine Hazreti Ayşe'nin yaşı altı veya dokuz nasıl olur? Bu yazıyı niye aldım biliyor musunuz? Bu yazıyı iki şeyden dolayı aldım. Bir, o kendini seküler olarak gören, kendini modern, çağdaş olarak gören ve her ortamda dine sövmek için işte Hazreti Ayşe altı yaşındaydı, yedi yaşındaydı, dokuz yaşındaydı, peygamberdi, işte peygamber bile böyle yapmıştı diyen tipler var ya. Biz onlara ne kadar olayları anlatsak da bir türlü anlamıyorlar. Onun için kendi adamlarından bunu dinledikleri zaman belki inanırlar. Soner Yalçın'ın kim olduğunu, kime hizmet ettiğini, hangi ideolojik görüşte olduğunu, hangi mahallenin adamı olduğunu hepimiz biliyoruz. Soner Yalçın diyor ki o peygamber altı yaşında, yedi yaşında evlenmişti, şuydu buydu diye ortalıkta yaygara koparıp da buradan İslam'a yürümeye çalışan tipler. Soner Yalçın abiniz diyor ki size, yapılan araştırmada Hazreti Ayşe'nin yaşının altı dokuz olması imkansız. Hazreti Ayşe'nin yaşı daha ileride. Normal doğum senesiyle yaş oranı bin altı yüzlü yıllarda falan resmi olarak oturtturuluyor dünyada. Onun öncesinde farklı takvimler, farklı sene anlayışları, yani şu anda bizim konuştuğumuz üç yüz altmış beş gün, on iki ay meftumundan çok daha farklı bir hesaplamayla yapılıyor. Ve burada Hazreti Ayşe. Hazreti Ayşe'ye ayet inen kim? Kime ayet indi Mesut? Hazreti Ayşe'ye. İftira edildi ona, değil mi? Ve halen daha Hazreti Ayşe'ye iftira edilmeye devam ediliyor bu dünyada. Üzerine ayet inmesine rağmen, iffetini, şerefini Allah'ın muhafaza etmesine rağmen halen daha Hazreti Ayşe'ye iftira atılmaya devam ediliyor. Ve bu iftira da sadece hani o dinsiz, imansız tayfadan gelmiyor. Maalesef Müslümanlar tarafından veyahut da da Müslüman gibi gözüken, kendisinin Müslüman olduğunu deklare eden adamlar tarafından dahi Hazreti Ayşe'ye iftira atılıyor. Peygamberimiz öyle yaptı, ben de öyle yapacağım. Kızımı işte beş yaşında, on yaşında, yirmi yaşında bunu da evlendireceğim. Peki size bir şey soruyorum dostlar. Hangi anne altı yaşında bir kız çocuğunun bir başkasıyla evlendirilmesine müsaade eder? Hangi görüşten, hangi zihniyetten olursa olsun. Yapar mı Mesut? Hiçbir anne yapmaz. Peki Allah Resulü işte yedi yaşında, dokuz yaşında ki Allah'ın emri doğrultusunda hiçbir hareket etmeyen bir peygamberden bahsediyoruz. Allah eğer peygambere şunu şöyle yap dediyse, ha Allah Resulü onu öyle yaptıysa ben de o zaman onu öyle yapıyorum demek yok dostlar. Allah bunu niçin istedi? Peygamber bunu yaparak neyi bize öğretti? Biz bunu öğreneceğiz oradan. Anladınız mı? Allah Resulü'nün kılık kıyafetinin aynısını tutturarak biz bir şey yapamayız. Allah Resulü o kıyafetleri niye giydi? Ne, neyi, nesini korudu? İffetini, şerefini nasıl korudu? Niye elbisesinde şunu yapıyordu? Allah Resulü şalvar giyerdi, cübbe giyerdi. Evet, cübbe giyerdi. Bir tane cübbesi vardı. Senin yedi milyon sekiz yüz elli bin tane cübben var. O taraftan hiç Allah Resulü'nün sünnetine bakmıyorsun. Bir tek Allah Resulü cübbe giyerdi. Ben de cübbeyi tutturdum mu tamam. Bir tane cübbesi vardı Allah Resulü'nün. O cübbesinin de üzerine kedi uyuyor diye kediyi uyandırmaya kıyamadı. O cübbesini kesti, kediyi orada bıraktı. O bir tane cübbesini. Sen ona mı uydun? Sen Allah Resulü'nün bu hal ve hareketine, yaşantısına mı uydun? Yok. Ne? Cübbe. Cübbeyi giydin mi tamam abi. Bak peygamber gibi giydin onu. Olmuyor işte. Öyle olmuyor. Olunca işte böyle tokat yiyorsun. Böyle tokat yiyorsun işte. Arkadaşlar ısrarla Soner Yalçın'ın bu yazısını gösteriyorum ki size. Alın bakın Soner Yalçın'a. Bize inanmıyorsunuz. Müslümanların söylemlerini kale almıyorsunuz. Bari sizden olan Soner Yalçın'ın bu yazısına bakın. Ve sahabenin düştüğü tuzağa düşmeyin. Hazreti Ayşe'ye iftira etmeyin. Allah hakkında izzetini ve namusunu korumak için Ayet indirdi Ayşe annemizin. O Allah Resulü'nün yoldaşıydı. Allah Resulü eve geldiği zaman ya Ayşe biraz konuş da gönlüm ferahlasın, yüreğim rahatlasın deyip Hazreti Ayşe ile muhabbet etmeyi isterdi Allah Resulü. Sen evinde karına hım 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 köpek muamelesi yapacaksın, hayvan muamelesi yapacaksın karına. Ondan sonra Allah dedi ki altı yaşında çocuklarınızı evlendirin. Bir oradan tuttun. Efsane olacaksın ya, hikaye yazacaksın ya. Sen öldükten sonra diyecekler ki bak filan hoca efendi işte altı yaşında çocuğunu bilmem işte kendi sofularından bilmem kimle evlen. Anlatıyorlar ya bize işte Şeyh Edebali böyle yapmıştı. Tapduk Emre şöyle yapmıştı. Sen oldun ya Tapduk Emre. Sen oldun ya Şeyh Edebali. Şimdi bir de bir hikayesi eksik kaldı. O hikayeyi de yazalım. Şimdi burada Soner Yalçın'da bir nokta daha var. Soner Yalçın'ı niye gösterdiğimi söyleyeyim size. Ben bu Soner Yalçın'ın yazısı üzerinden bu ülkedeki ilahiyatta profesörlük yapan, kitaplar yazan, salon salon gezip konferanslar veren, kendilerine iktisap etmiş üç yüz beş yüz bin kişiyi yöneten, bir yere girdiği zaman insanların böyle koridorlar açarak, yollar vererek hürmet ettiği, saygı duyduğu, evladını malından, mülkünden her hafta, her ay desteklediği hocalarımız. Bak Türkiye'de İslam'ı yazmak, savunmak Soner Yalçın'a kaldı. Neredesiniz siz? Hı? Neredesiniz? Bu millete şöyle iki yüz elli gram bilgi toparlayıp da önüne koysaydınız ya. İmam Gazali, İmam Gazali kırk elli yıl bir hayat yaşadı. Yazdığı eserlerin yarısı kayıp, yarısı bütün dünyayı doyurmaya yeter İmam Gazali. İmam Gazali'ye birisi soru sorduğu zaman küt diye cevap vermezdi ona. Kendi prensibiydi. Ben bu konuyu bir araştırayım, bilgi vereceğim. Bu şundan dolayı: bir, tedbir için; iki, ben cevap verirsem nefsi olur. Millet der ki vay be İmam Gazali'ye bak ya. Bak onu çat diye sorduk ona cevap verdi. Çut diye sorduk ona cevap verdi. Değil. Araştırayım getireyim. Ne oluyor? Bilgi benim değil abi. Ben araştırdım, baktım, senin soruna cevap getirdim. Hani sen de tevazu? Şimdi canlı yayındayız. Evet. Hadi bakayım sorun bakayım soru. Bende her türlü cevap var. Her türlü. Hani nefis? Hı? İşte sen böyle yaptığın zaman birçok saf Müslüman da hikmeti senden zannediyor. Anladınız? Soner Yalçın'ın yazısını koydum ki ortaya, bir, yirmi dört saat İslam'a küfreden o kendini seküler, aydın, modern, batı uşağı olan o tipler, bize inanmadınız. Bu İslam'ın iffet ve şerefe ne kadar değer verdiğini bize inanmadınız. Alın size Son, e, Soner Yalçın söylüyor onu, bari ona inanın. Haricinde bu ülkede bu kadar görevli varken, Diyanet'in bu kadar hocası, hacısı ortalıkta gezerken, bu kadar cemaatler, bu kadar ilahiyatlar, bu kadar efendim İslam enstitüleri, bu kadar vakıflar, dernekler yirmi dört saat kurban organizasyonu yapacağınıza, milletten zekat toplayacağınıza, Türkiye'deki milleti organize edip tur firması gibi umreye getirip getireceğinize, bu milletin içerisine nifak sokulan Ve yanlışa düşmesine vesile olan konularda oturun, kafa patlatın da bu insanları doyurun. Doyurun bunları. Bak, sizin lafınızın geçmediği, kimsenin sizi dinlemediği bir ortamda bugün Soner Yalçın din adına makale yazıyor. Ve bundan hiç kimse utanmayacak. Abdurrahman Uzun'a çat çut git.